Herkese merhabalar, A yüz bir marketlerin aktörün kataloğunu birlikte inceleyelim. Gerçekten harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak yirmi sekiz santim ebatındaki Papilla'dan pankek tavasıyla başlayacağız. Fiyatı altmış T L. Üçlü set halindeki granit iç yüzeyli kek kalıbı setinin fiyatı seksen T L. La markasına ait kuplu cam bardakların fiyatları on T L. Pirge markasına ait on altı santim ebatındaki şef bıçağının fiyatı kırk T L. Pratik patates ezici aletin fiyatı yedi T L. Gelmesi çok fazla ürünlerden biri olan pratik yaprak sarma makinesinin fiyatı on bir elli. La markasına ait farklı renklerdeki reçelliklerin fiyatları altı elli. dört yüz milim mayonez ve sos şişelerinin fiyatları sekiz T L. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Mini boydaki ahşap bal kaşığının fiyatı yedi T L. Altılı yumurta saklama kabının fiyatı dört elli. A yüz bir marketlerin aktör ürünlerinden bir diğer tanesi ise sosluk reçelli kaseler. Bu ürünlerin her birinin fiyatı üç T L. Farklı renklerde plastik bardakların her birinin fiyatı beş T L. Sinbo markasına ait dört yüz milim French Press'in fiyatı yirmi beş T L. Pil ile çalışan mini boydaki mikser kahve süt köpürtücü aletin fiyatı elli T L. Luminarc'tan temperli meşrubat bardaklarının her birinin fiyatı on T L. İstiridye şeklindeki minimal kaselerin fiyatları on T L. Paşabahçe'den iki parça oluşan yağlık sirkeliklerin fiyatları kırk T L. yüz doksan beş C C Paşabahçe marka karafların fiyatları on bir elli. La markasına ait tekli meşrubat bardaklarının adet fiyatları on T L. Tuz, karabiber, baharat değirmeninin fiyatı otuz T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle sosluk reçelliklerin adetleri beş T L. Papilla'dan yirmi sekiz santim ebatındaki bacalı kek kalıplarının fiyatları altmış T L. Paşa Home'dan plastik salata kurutucu aletin fiyatı kırk T L. otuz iki santim ebatındaki Papilla markasına ait kavurma saç tavanın fiyatı yetmiş T L. Kare şeklinde farklı renklerdeki sos kaplarının fiyatları altı elli. Yanmaz ve yapışmaz özellikteki kızartma tenceresinin fiyatı altmış T L. Tezgah üstü ve dolap içi düzenleyici raflar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı yirmi T L. Sürpisa sürmene sebze bıçaklarının fiyatları otuz T L.
beş bıçaklı sebze doğrayıcı pratik rondonun fiyatı kırk T L. Hamur porsiyonlayıcı dağıtıcının fiyatı otuz T L. Şık görünüşteki ayaklı cam kaselerin her birinin fiyatı yedi elli. üç parça oluşan mavi renkteki tren saklama kabı setinin fiyatı on T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan dolap içi rafların fiyatları on altı elli. yirmi dört santim ebatındaki çift kuplu sahanların fiyatları elli T L. Has cevherden üç buçuk artı yedi litre iç hacimliğe sahip düdüklü tencere setinin fiyatı iki yüz on dokuz T L. Çok amaçlı beşli ölçü kaşığının fiyatı on yedi T L. Emsan markasına ait kırılmaz pizza sunum tahtalarının fiyatları otuz T L. yedi litre iç hacmine sahip farklı renk seçenekleriyle yuvarlak şeklinde kaselerin fiyatları dokuz T L. Erzak kapları da var, bu ürünlerin fiyatları dört T L. dört yüz set taneki erzak küreklerinin fiyatları on yedi elli. otuz beşe yirmi beş santim ebatındaki Sinbo markasına ait ızgara tavanın fiyatı yüz yirmi T L. Luminac markasına ait farklı renk seçenekleri şık görünüşlere sahip tabakların her birinin fiyatı sekiz T L. A yüz bir marketlerin aktüel ürünlerinden bir diğer tanesi ise tüy toplama rulosu, bu ürünün fiyatı beş T L. Çok amaçlı spreyli yağdanlık cam şişelerin fiyatları elli T L. Rock markasına ait farklı renk seçenekleriyle altı parça oluşan profesyonel meyve bıçaklarının fiyatları yirmi T L. Farklı desen seçenekleri lisanslı bardakların adet fiyatları iki elli. Sarımsak ezicilerin fiyatları beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. altı parça oluşan silikon kek kalıbı setinin fiyatı yirmi beş T L. Farklı renk seçenekleri no frost saklama kaplarının adetleri sekiz T L. Dantelli çok amaçlı sepetler de var A yüz bir marketlerde, bu ürünlerin fiyatları altı T L. Deterjanlıkların her birinin fiyatı on dört elli. Hayvan figürlü cam bardakların adetleri dört elli. bin cc iç hacmine sahip yağlık sirkeliklerin adetleri sekiz T L. Üçlü set halindeki ahşap görünümlü askıların fiyatları beş elli. üç farklı bölmeye sahip olan kuru gıda saklama kabının fiyatı altmış beş T L. Pirana markasına ait farklı renk seçenekleriyle akıllı saatlerin fiyatları seksen T L. üç yüz cc iç hacmine sahip farklı desen seçenekleriyle kuplu pipetli bardakların fiyatları beş elli. on iki parçadan oluşan üç farklı boya sahip erzak saklama kabı setinin fiyatı yetmiş beş T L. Tefal markasına ait yirmi sekiz santim çapındaki tavanın fiyatı yüz on dokuz T L. on altı santim ebatındaki mermer desenli kahvaltı tabaklarının adet fiyatları altı elli.
üç parça oluşan renkli porsiyonlu güveç setinin fiyatı yedi T L. üç yüz elli milim iç hacmine sahip benekli kaselerin fiyatları beş T L. Pirana markasına ait dört parça oluşan oto temizlik setinin fiyatı elli T L. Pirana markasına ait şık görünüşteki oyuncu klavyesinin fiyatı ise altmış T L. bir ile beş yaş arasındaki çocukların kullanımına uygun erkek çocuk montlarının fiyatları yüz T L. üç ile yedi yaş arası kız çocuklar için fermuarlı sivit tişörtlerin fiyatları altmış T L. Pirana markasına ait kablolu oyuncu kulaklığının fiyatı ise seksen T L. Çocuklar için lisanslı pijama takımları da var. Bu ürünlerin fiyatları yetmiş T L. Gerçekten harika ürünler geliyor. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Pasta ve börek taşıma kabı ile devam edelim. Bu ürünün fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleri dersiz masa örtülerinin fiyatları on bir T L. Gül baskılı banyo paspas takımının fiyatı yirmi beş T L. Metal çalışma masası da var. Bu ürünün fiyatı yüz on T L. Karaca markasına ait kelepçeli kek kalıbının fiyatı kırk beş T L. Bambu dört parça oluşan yuvarlak şeklindeki çerezlik kaselerin fiyatları on beş T L. Farklı renk seçenekleriyle üç parça oluşan el havlusu setinin fiyatı on beş T L. iki yüz otuza iki yüz altmış santim ebatındaki güneşlik perdenin fiyatı kırk T L. Dörtlü set taneki kaselerin fiyatları on altı T L. Ekmek torbası setinin fiyatı on yedi T L. La markasına ait altı parça oluşan çerezliklerinin fiyatları on dokuz T L. yüz yirmi yüz seksen santim ebatındaki kaymaz tabanlı halının fiyatı elli T L. dört parça oluşan dikdörtgen şeklindeki saklama kaplarının fiyatları kırk T L. Katlı ayarlanabilir özelliğe sahip organizerin fiyatı yirmi T L. üç parça oluşan kalp şeklindeki çerezliklerin fiyatları on üç T L. dört parça oluşan dondurma kaselerinin fiyatları otuz altı T L. üç parça oluşan kaymaz tabanlı banyo paspas takımının fiyatı seksen T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.